KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir Solana analiz videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Solana, Sol fiyatı bugün 1,3'lük bir artış kaydederek 146 dolar seviyesine ulaştı. Sol bir haftada %1 ve bir ayda 17,5 değer kaybetti ancak yıllık bazda %6 değerlenmiş durumda. O arada KMI'deki Solana vadeli işlemlerinin hacminin 1.75 milyon sözleşmeye ulaşması Sol'a yönelik kurumsal talepte büyük bir artış olduğunu gösteriyor. Tokene yönelik talepte kayda değer bir artış olduğu ve tokenin güçlü temellere sahip olduğu göz önüne alındığında uzun vadeli Solana fiyat tahminlerinin pozitif yönde olduğu söylenebilir. Solana fiyat tahmini, kurumsal yatırımcı talebi artıyor, Sol 1000 dolar olur mu? Glassnode, X üzerinden yapılan bir paylaşımda KMI'deki Sol sözleşmelerindeki artışın kurumsal yatırımcıların agresif bir şekilde pozisyon aldıklarının göstergesi olduğunu söyledi. Haziran ayında Solana vadeli işlemlerinin hacmi son derece yüksekti. Bu Solana ve kripto piyasasının zorlu bir dönem geçirmesinin ardından yatırımcıların nispeten düşük fiyatlardan alım yapmaya başladığını gösteriyor. Ayrıca geçtiğimiz günlerde büyük spot işlemler de gerçekleştirildi. Dün bilinmeyen bir cüzdandan başka bir cüzdana 107.7 milyon dolar değerinde Sol transfer edildi. Orta Doğu'daki gerilimin azalması durumunda Solana fiyatı önümüzdeki haftalarda ve aylarda güçlü bir toparlanma kaydedebilir. Sol'un bugünkü grafiğine bakıldığında da toparlanma sinyalleri görülüyor. Sol'un MACD'si, turuncu, mavi, dip seviyeyi gördü ve yeniden yükselmeye başladı. Bu Sol'un kritik bir noktada geçtiğini gösteriyor. Öte yandan RSI, mor de geçtiğimiz günlerde 30 seviyesinden sıçradı ve yükselme eğilimi gösteriyor. Tüm bunlara ek olarak Solana'nın kilitli toplam değeri açısından en büyük ikinci katman bir ağı olduğu ve büyük yükseltmeler gerçekleştireceği göz önüne alındığında, orta ve uzun vadede iyi performans gösterebileceği düşünülüyor. Solana fiyatı önümüzdeki haftalarda 160 doları, Ağustos ayında da 200 doları görebilir. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.